É especial, né? O projeto do Corinthians,
Corinthians'ın bu projesi gerçekten çok özel. Bu yaştaki çocuklarla iletişim kurmak ve onları plastik sanatlar ve edebiyatla buluşturmak gerçekten harika.
nessa idade já ter contato com artes plásticas, com literatura, com literatura.
Esquecer.
Bu kuruma katılmak için Corinthians taraftarı olma zorunluluğu da yok. Bu kulüp her zaman demokrasi için savaşmıştır.
Um clube que brigou pela democracia, né? Nada mais justo do que atender a todo tipo de torcedor.
Bu yüzden tüm takım taraftarlarına açık olmalı. Tabii yine de buradakilerin çoğu Corinthians taraftarı.
É lógico que a maioria é corintiana, até porque população ela é corintiana.
Çünkü Sao Paulo'nun büyük bir çoğunluğu zaten Corinthians tutuyor. Paulo Andre 2009 yılında Le Mans'tan kiralık olarak Corinthians kadrosuna katılmıştı. Chicao William'ın sakatlıklarının ardından da savunma oyuncusu aradığı şansı buldu. Corinthians'ın 2011 yılının 24. haftasındaki 3-1'lik Santos mağlubiyetinden sonra da as takımdaki yerini aldı. Parque São Jorge kulübü Pacaembu'daki ezeli rakibine 5 yıllık yenilmezlik serisini de o maçta kaybetmişti ve liderlik koltuğunu da kaptırmıştı. Bunun üzerine teknik direktör Tite savunmada bir değişikliğe gitti ve Paulo Andre stopere yerleşti. Ve kalan 14 maçta takım sadece 10 gol yerken 2 mağlubiyet aldı. Ezeli rakip Palmeiras karşısındaki 0-0'lık beraberlikten sonra da şampiyonluk geldi. Takım 5. şampiyonluğunu yaşarken Paulo Andre de takım arkadaşlarından siyah ve beyaz ve mor toplardan oluşan bir tabloda ona yardım etmelerini istedi. Daha sonra da arkadaşlarının altın rengi ayak izlerini de eklediği tabloyu yüzlerce çocuğun olduğu bu hayır kurumuna bağışladı.
Qual é o tamanho do pé?
Oyuncu resimle 6 yıl önce ilgilenmeye başlamış.
Eu comecei a pintar em 2007, devido a uma lesão que eu tive no joelho.
Resme 2007 yılında başladım. Le Mans'ta oynuyordum ve sakatlanmıştım.
Eu estava na França,
3 ameliyat geçirdim. Hepsi de aynı bölgeden.
por 3 cirurgias, o mesmo problema.
Zor bir dönemden geçiyordum. Ben de bir tuval aldım ve çizmeye başladım.
Não conseguia voltar a jogar, acreditava até que não poderia voltar a jogar futebol.
2012 aralığında Chelsea zaferinden sonra da 29 yaşındaki oyuncu bir yenilik yapmaya karar vermiş.
Tentei, comprei uma tela, comprei tinta e aí iniciei a pintura.
Bir diğer hayır kurumu için takım arkadaşlarından final maçında giydikleri ayakkabılarını almış.
O homem é um artista mesmo, A Bia que ajudou, né?
Ve sonuç çok etkileyici olmuş.
Oi, Bia. Oi. Parabéns aí, cara.
Birçok silahşör Paulo Andre'nin kendi ayakkabılarından yola çıkarak yaptığı ayakkabıları satın almış.
Trouxe.
Mano, número 2 Alexandre, 3 Mas algumas, a tua é mais importante lá. Mas a bandeira do Japão.
Cassio, Victor Moses'ın şutunu durdurduğu eldivenleri satın almış.
O Sheik ou qualquer um podia falar, ah, não vou dar nada.
Çok yönlü savunma oyuncusu Hayatımın Oyunu isimli Brezilya futbolunu anlattığı bir de kitap yazmış.
Sou um cara muito, muito abençoado, muito sortudo de estar vivendo no Corinthians essa história de títulos, de tantas mudanças, tudo bem.
Ben kutsanmış çok şanslı biriyim. Corinthians'ta olmak, böyle büyük başarılar kazanmak, kupalar kaldırmak, halime her geçen gün daha da çok şükretmemi sağlıyor.
Isso aqui me faz valorizar ainda mais tudo que eu tenho na vida.
Paulo Andre artık neredeyse 4 yıldır bu takımda. Hem ilk 11'de hem galerilerdeki hem de kitap dükkanlardaki yerini almış durumda. Kleber Reis, Ponte